Bakayım. Yok. Bence bundan daha güzelleri var. Özellikle de bir tanesi.
Hele oğlum şuna bak ya. Ne yazıyor burada, ben gözüm görmüyor.
Vallahi baba 10 numara bir isim yazıyor orada.
Nasıl ya?
E öyle. Gördüm ben.
Vallahi işiniz zor ha. Ben bile kararsız kaldım şimdi. Yani içlerinden biri ön plana çıkıyor tabii ama diğerleri de fena değil.
E hangisi öne çıkıyor acaba?
Tabii ki benimki ön plana çıkıyor baba.
Zor vallahi çocuklar. İşiniz çok zor.
Vallahi sonuç belli. Siz şansınızı ikinci çocukta kullanın.
Kızım.
Yenge, hani seçecektik?
E sahi kızım niye topladın ki?
Bu zorlu görevi bir süre erteleyelim en iyisi. Sonra tekrar bakarız. Aceleye gerek yok.
Oho, o kadar heveslendik. Bence bugün işini hiç yarına ertelemeyelim. Seçin birini, bitsin gitsin bu iş.
Evet ya. Zaten kıvranıp duruyoruz hangisi hangisi diye.
Çok isim var. Hepsi de çok güzel. Biraz kafamız karıştı. Bize biraz daha müsaade.
Yani müsaade sizin de karışacak bir şey yok pek. Benim isim açık ara önde zaten, anladım ben.
Nereden anladın acaba?
Anlarım ben.
Ya bir uzak durun çocuklar. Destek olacağınıza iyice ortalığı karıştırdınız siz ha.
Evet. Bu isim konusunu şimdilik kapatıyoruz. Sonra bakarız yine.
O da işin ne yapın çocuklar? Bir şeye karar verdiniz mi?
He.
Düşünüyoruz şimdilik. Nasıl olsa ilk zamanlar yanımızda olacak.
Olmaz öyle şey. Torunuma mutlaka bir oda kurmalısınız.
Evet bence de. Oda sizin katta olmalı. İsterseniz bizim odaya alın.
Ha, iyi fikir valla.
Sağ olun.
Ama olmaz öyle şey.
Gül doğru söylüyor. Yani oda aynı katta olmalı. Gık deyince hemen gitmelisiniz. Mekik dokuyacaksınız çünkü orada.
Yeğenim benim odamı alsın. Böylece sorun da çözülmüş olur.
Cihan lütfen. Kimsenin odasından olmasını istemiyoruz.
Yani yenge, bu benim amcalık vazifem. İtiraz istemiyorum. Hem böylelikle Fırat abiyle Gül ablanın da rahatını bozmamış oluruz. Ya ben de zaten odada biraz daralmıştım. Küçük geliyor oda bana. Ben de bu vesileyle üst kattaki büyük odaya taşınırım. Hem yeğenim hem ben karlı çıkmış oluruz bu işten ha. Baksanıza daha doğmadan sıkı bir ikili olduk yeğenimle.
Çok teşekkür ederiz Cihan.
E ben o zaman odayı boşaltayım. Ha abi, sizin için bir sürü işiniz vardır.
Tamam. O zaman adamlara söyle taşısınlar bütün eşyaları.
Tamam, hallediyorum şimdi.
Oda işi de halledildi. Şimdi bir de isme karar versek harika olacak. Ama bizim biraz daha işimiz var değil mi?
Evet. İşimiz var. Hadi.
Hadi kolay gelsin. Hadi bir dur oğlum.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz.
Kararınızı verdiğinizde beni ararsanız sevinirim.
Olur tabii. Teşekkürler.
İyi günler.
Teşekkürler. Vay be.
Harun ben ne oldu şimdi anlamadım ki.
Büyük olay oldu kızım. Dünyaca ünlü mutfağa şef oldun şef. Daha ne olacak?
Antalya.
Hı.
İstanbul'la Antalya kaç dakika ki?
Ya otobüste 10 galiba. Da uçakta bir saat falan.
Saat bir de. O kadar sürüyor mu ya?
Hı.
Ben daha yakın zannetmiştim. E ne olacak şimdi yani biz ayrılıyor muyuz?
Ne olacak bu isim meselesi? Herkes çok hevesli. Ha, birinin dediğini seçsek diğerinin hevesi kursağında kalacak.
Vallahi hepsi de çok güzel isim. O kadar güzel isim beklemiyordum.
İşimiz çok zor. Ben böyle daha kolay olur sanmıştım. Ama şimdi çok daha zor oldu.
Aslında herkesin fikrini almak çok da mantıklı bir karar olmamış ha.
Evet, hepsi çok önem verdik bu konuya sağ olsunlar. Ama şimdi hiçbirini darıltmak da istemiyorum ben. Nasıl heyecanla bekliyorlardı kararımızı baksana.
Merak etme. Kimseyi darıltmadan bir çözüm buluruz. Daha vaktimiz var nasılsa.
İnşallah. Onlar benim böyle üzerime titrerken ben onları hiç kırmak istemiyorum. Ben kendimi isim heyecanına kaptırınca işin bu tarafını hiç düşünmemiştim ki.
Sen merak etme. Ben gerekirse hepsiyle tek tek konuşurum. Şaka yapıyorum. Ama bu meseleyi de bir yere kadar erteleyebiliriz biliyorsun. Eninde sonunda o kararı vereceğiz.